Son dakika, Vefa Destek ekibine saldırıya otuz sekiz gözaltı. Son dakika haberi, Van'ın Özalp ilçesinde Vefa Sosyal Destek Grubu görevlilerine yönelik saldırıyla ilgili otuz sekiz kişi gözaltına alındı. Son dakika haberi, Van'ın Özalp ilçesinde Vefa Sosyal Destek Grubu görevlilerine yönelik saldırıyla ilgili otuz sekiz kişi gözaltına alındı. Van Valiliğinden yapılan açıklamada Vefa Sosyal Destek ekibine uzun namlulu silahlarla yapılan saldırıya ilişkin, ilçe merkezi ve çevre mahallelerde birçok adrese baskın düzenleyen güvenlik güçleri, olayla ilgisi olduğu değerlendiren otuz sekiz kişiyi gözaltına aldı dedi. Bu arada gözaltına alınan şüpheliler arasında H D P Özalp İlçe Başkanı ve beş yöneticinin de bulunduğu bildirildi. Valilikten yapılan açıklamada, yeni tip koronavirüs, Covid on dokuz, pandemisi tedbirleri kapsamında karantinaya alınan Özalp ilçesine bağlı Eğribelen mahallesine yardım götüren Vefa Sosyal Destek Grubu görevlilerini taşıyan araca dün uzun namlulu silahlarla saldırı gerçekleştirildiği anımsatıldı. Yardımı dağıtan ekibin ilçe merkezine dönerken yaklaşan bir araç içerisinde bulunan kişi veya kişilerin uzun namlulu silahlarla saldırıya uğradığı hatırlatılan açıklamada, bu menfur saldırıda iki vatandaşımız şehit olmuş, bir vatandaşımız ise saldırıdan yaralı kurtulmuştu. Saldırganlar olay sonrası bölgeden kaçarak izlerini kaybettirmişti denildi. Bölgede operasyon başlatıldı. Saldırının hemen ardından zanlıların yakalanması için güvenlik güçleri tarafından geniş çaplı operasyon başlatıldığı vurgulanan açıklamada, şu ifadelere yer verildi. İlçe merkezi ve çevre mahallelerde birçok adrese baskın düzenleyen güvenlik güçleri, olayla ilgisi olduğu değerlendirilen otuz sekiz kişiyi gözaltına aldı. Gözaltına alınanların sorguları devam ederken, güvenlik güçlerinin operasyonları da aralıksız devam etmektedir. Bu arada Vefa Sosyal Destek Grubu görevlilerini taşıyan araca yönelik saldırı olayıyla ilgili gözaltına alınan şüpheliler arasında H D P Özalp İlçe Başkanı ve beş yöneticinin de bulunduğu bildirildi.